Okay, what's your petting, eh, Habibi from Turbulent?
What, what is, uh, what is the plan, man?
I mean...
Topa petliyorsun, topu dive'liyoruz.
<laughs> İngilizce konuşmuyorsunuz dedik. Full öyle konuşuyorsunuz.
Ha. Öyle mi oluyor?
Why we are not talking English though?
Fuck man.
Topa dive atıyorsun şimdi.
Aynen, topa dive atıyoruz arkadaşlar.
Ben pushluyorum bir de.
Okey, tamam.
Uzun süre.
Trolli oğlum.
Ha, bu...
Herkes pinglerini göstersin.
Ah. <laughs>
O ne lan öyle?
Al kanka bak. Bak bir tane daha atacağım.
Al.
Ah bak
Ha, but what is
Ona
dur dur bir daha atacağım.
Habubu? yirmi altı pingin niye var la senin?
Ah.
E ha bu direkt smurflesin abi. Herkes seksen ping.
Ya ama yaşıyorum.
Bomba atıyor buradan.
<laughs> Top sekli yapacağım, bota yürüyeceğim.
Tamam.
Red. Ondan sonra belki bot ya da mid gank.
Ekko'da niye burun var ya?
bilmiyorum. Hiç görmedim daha önce.
Keskin
Bota,
Ben y-
sığınak.
bota gank mi bakacaksın yani?
y- yayını kapattım bu arada.
Belki ya.
Ben yayını kapattım. Hiç güzel olmaz.
Pingini göster. Bayağı düşmüş kardeşim.
on ping kanka. Word oğlum.
Ben Pro'yu almak istiyorum bu arada, gel.
Al kardeşim.
Yok ya, sıkıntı.
Gelmen.
Kolay gelsin. Geliyorum geliyorum. Şu açtım.
One.
Bence
Geç artık zaten.
Blue'dan başlıyor sanırım. Blue'dan başlıyor.
burada başlıyor mu?
Yo.
Yok.
Yo.
Öyle takılıyor.
Ya adam red'de başlıyor ya da Wolf'ta başlıyor.
Red'den başlamış.
Aynen.
Wait, what? Word almış. Holy fuck man. <laughs>
<laughs> Pink var almış. Nice. Rex o zaman early bot set olacak gibi geliyor bana.
üç ve üçü bence kazanırız ya. Poke yemezsek.
Early bot mid'de.
Ne lan? Puşta.
Level üç top gank yemeyeyim de ona dikkat edeyim. Silahdan nefret ediyorum.
Buraya bot atsana.
Oraya gidemedim ya. Tüm-
E açmak istiyorum ikinci, sıkıntı olur mu?
O ne lan?
İkinciyi açayım mı, sıkıntı olur mu?
At at. Aç.
Okey. Bende push var top scuttle için. Sadece söyleyeyim.
Bot için gelmiyor artık. Bot side'da oynayacak. Rex'e gank atabilir şimdi. Ya da bot'a.
Yiğitim yok Anıl, dikkat et.
Rek'Sai'yi Blue mu alıyor şimdi? Ne yapıyor?
Evet, bot side'da gibi.
Probably.
Ben mid'e geliyorum.
Bunlar gank atmak istiyormuş gibi oynuyor.
Aynen aynen. Sanki böyle Tribush'tan gelecek gibi adam.
Tribush'tan gelmedi de.
Ha, Rek'Sai burada.
Yeah, bot side.
Burada Rek'Sai. İyi.
Burada yardım var mı?
Tamam, geleceğim mi? Scuttle oynayacağım mı? Ha, ne yapıyor bu?
Ee, W at sana.
Ha?
Koşuyorum. Koşuyorum.
Güzel heal bastı.
Ben de.
Rek'Sai sana tutacak.
Artık rahat bırakın beni de oyun oynayayım arkadaşlar. Uzatma şunu kanka.
Nice nice.
Helal.
Devam et. Nice.
Oy he?
Nice man.
Oy.
Habubu köfte duosu.
<laughs>
Fenerbahçe Galatasaray da olsa ha.
Get out Habubu in.
Şurayı hızlıca pushlayalım. Base atmak istiyorum belki.
Top kadar istiyorum.
Cannon, Cannon Wave'i pushlarız. Bota free
I'm coming for top.
T P'lerim bir daha.
Buraya gank de atabilirsin bu arada da.
I'll push mid. Then come after.
Olur mu?
Yo yo, atma gank.
Olur olur.
Çek Cannon Wave'de Demolish kullanırım, öyle base atarız.
Atmıyorum.
Emin misin?
Buna gank atabiliriz ya.
Olur. Flash yok.
Bekliyorum.
Skill'ler niye böyle ya?
Rek'Sai burada olabilir.
I think.
No.
Bota yardım var mı ya?
Go.
Pushlayıp
Aa.
Aa, değmedi.
base atalım.
Ya okey bence ya, gerek yok.
Tamam, Demolish'te alacağım şeyi.
Pushlarız. Aynen.
Ben T P'mi lane'e kullanıyorum arkadaşlar.
Aa, Rek'Sai bu- almış zaten.
Tamam.
Ay, ölmüş olabilirim. Ya, ölmedim.
Bunu alalım o zaman.
Top no T P. Olsun.
Ha, gank. Ama istemiyorum ya.
Ben base atacağım.
Bayağı kötü ama
Rek'Sai bot side öyle bot side
Biliyorum.
yapacak bir şey yok.
evet.
Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Aa, beni gördüler.
Kanka pink ward var orada. <laughs>
Ha, iyi push pushluyor bari.
Freezelemiyorlar ya.
Freezeleyebilirdi bu arada.
Rek'Sai bot side arkadaşlar.
Rek'Sai buradan gelebilir böyle.
Okay.
Trollediler.
Ekko bota doğru yürüyor.
Ha, dive.
Yok siz.
<laughs>
Dive şey yapıyorlar.
Aynen, dive setuplamışlar da.
Dive dive.
Rek'Sai şu anda burada falan muhtemelen.
<laughs> Aynen.
Evet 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 bekle. Tamam, I'm strong. Rek'Sai mid'e gelebilir ama flash'ı yok adamın.
Arkamdan falan gelecekler herhalde. Okey okey.
Ya, flash var. My, my bad, flash vardı.
Flash'ı yok ya Rek'Sai'nin.
Golemini almamış.
Attı flash Rek'Sai.
Attı mı?
Aha. Bak benim üstüme attı direkt.
Okay, o zaman. Aa, okay, nice. Oğlum adam Drake mi alıyor? Bilmiyorum.
Olabilir.
Botları reset attı.
Ay, yanlışlıkla pot içtim.
Daha Drake alabiliriz aslında ya.
Yavaş push.
Pushlayın mid ve bot'u. Alırız.
Bence öyle mi diyorsun?
Evet evet.
Ya next wave cannon al- şey demolish atabilirim direkt.
Ben wave yapalım işte.
Tamam, mid dikkat, Zilean yok. Mid'den oyna o zaman. Sen git mid'e, bir pressure al.
Atayım mı demolish?
Yok.
Push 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 guys push.
Okay. I can come now.
At.
Tutun bunu. R X burada.
Geliyoruz. Buraya var bizde.
On my way. We have bro. Yeah.
Alırız bunu ya, aldık.
I want to ward enemy jungle.
Öldürme şansım var ya.
Can ward ya ward.
I want ward here actually.
Tamam. Güzel.
Nice.
Nice. Şey için belki swap atabiliriz bu arada. Ee, Herald için.
Evet yap- yapalım öyle, evet.
Harbi harita açayım ya ben. Harita açayım değil mi?
Söyleyeceğim mi?
Yani ben kapadım.
Ekko missing.
Ha, buraya yürüdü I think. Bilmiyorum.
Ben de açayım.
Dikkat et Ragnar. Belki sana gelirler. Belki base atmıştır.
Hey brother.
But now, you can check.
Dikkat et, Rek'Sai bot olabilir.
Ha, I base no.
Ah, no, no, no. Rek'Sai bot olabilir, evet.
Senin bota gelip bizi pushlattırman gerekiyor ama. Eğer Herald için oynayacaksak.
Aynen.
Ben dümdüz Blue'ya koşuyorum.
Biz buraya pushlayamayız.
Başta alıp bota in istiyorsan.
Bu yapalım öyle.
Onlar base atıyor galiba ama dur bakayım. Ne yapıyor onlar?
Bence atmıyorlardır ya.
Ya
Ya atmıyor.
Ekko bir de pushlayacak bu arada.
on base istiyor galiba.
Rek'Sai'ye dikkat et.
Base'ini bozdum.
Rek'Sai belki geldi, belki oldu.
Buraya pushlayabiliriz istersen.
Olur. Hızlıca pushlayıp bunu reset işte.
Pushladım.
Tamam. Ragnar hazırsın değil mi?
Ekko miss.
Biz topa geleceğiz.
Ekko yok, dikkat et.
Bot var burada.
Ekko kayıp, Ekko kayıp.
Ekko bota geliyor.
Tamam, biz base atacağız.
Tamam, biz base attık.
Base atıp Rift'e move'layacağız.
Cancel'layacak ama base'i.
Ben base atarım.
Tamam, ben yürüyorum hemen oraya.
Şşş. Rift'e on my way. Base atıp bota gitmen lazım Ragnar.
Bana az bir şey X P lazım ya.
Biliyorum.
Ornn T P'si var mı?
Benimle aynı zaman gelecek.
Bot wave'i kaçırma. Kaçırdın gerçi biraz ya.
Yok, kaçırdı onu.
<clears throat>
No problemo.
Bence dur, alalım direkt bunu.
Kuleye vurabilirsin ya. Kuleye vurabilirsin.
Ekko.
Ornn ulti, aynen. Ornn fightları kötü.
Da
Ekko coming top.
Fine ya.
Başla direkt insta bence.
ulti var mı top için? Tamam.
Ekko topta olabilir, dikkat edin. Ben mid'e
Al al Herald al,
Evet, geliyor.
pushluyorum.
Herald al, Herald al.
Herald'a başla, Herald'a başla. Ben pushlamasına yardım
Bu adam burada.
Aa!
edeceğim.
Ekko burada.
Tamam, geliyorum.
Gel pushlayalım burayı direkt. Gel gel Ragnar.
Yaptılar.
Aldım ya gerçi.
Varus mid'de de.
Okay bro.
Ornn'un ultisi yok. Aldık mı?
Çaldırma da.
Rek'Sai burada bir yerde.
Zonluyorum ben.
Yardım.
Ben bota iniyorum direkt.
Nice.
Nice.
Aldım bunu.
Tamam.
Top'a. Top'u pushlayalım.
Yo yo yo, şimdi
Top'ta kullanalım
Tamam.
topa koymayacağız.
sonrasında. Hemen değil ya.
I need bot camps.
Aynen.
Sonrası için.
Bot camp alacağım.
Varus ulti attı bana. Öldüm galiba, bakayım.
I think you're fine.
Geliyorum.
Okay, nice.
Okey okey.
Yok ben.
dört midler. Top'a vuracağız biz bayağı. Mid'de wave clear
Zilean flash attı üstüme.
Koyulabilir Herald.
Varus ultisi yok.
Topa
Ben middeyim.
Bot ulti attım ben.
gelebilecek mi?
Bot ulti attım.
No no I'm not coming.
Bot ulti attım.
Dikkat et.
Bunları farmlayacağım, geleceğim topa.
Rek'Sai buralarda bu arada.
Bu da, bu da vision vardı, beni gördüler. Topa gelecekler bence.
Dikkat dikkat. Arkaya dur. Ultide dur hatta.
Geliyorlar galiba topa.
Geliyorlar ha.
Evet, topta üç kişi top.
Varus ultisi yok. Zilean flash yok.
Aynen.
Base'ledim ben.
Abi we are fine.
Ben alacağım top, base atacağım, topa geleceğim. Alırız.
Top direkt Herald'lanabilir. İki tane plate aldık.
Tamam,
Aynen, şimdi bir de
Dragon da var ama
evet evet aynen.
güçleniriz.
swap mı atsak acaba? Bilemedim.
Yo yo önce
Drake, Drake'e çok var ya.
Şu an değil.
Drake'e çok
Aynen.
Tamam tamam tamam.
var.
önce alırız topu.
Tamam, önce topu alalım.
Şey zaten top'u alalım. Drake'e ben ultiyle götürürüm seni.
Evet.
Sıkıntı olmaz.
Okey okey.
Tamam. Geliyorum. Ben de güçlüyüm şimdi.
I know what I'm doing.
Come my deve. Let's go.
Şu chat'i kapatalım ya. Chat hangisiydi?
Bot cap'le de al alacağım ya önce. Ya da almayacağım. Tek bunu alacağım.
Mid yok şu an.
Rex'e belki orada bekliyor. Başta. Olabilir.
Oo, ne oluyor lan?
What? Base atmamışlar mı?
Atmamışlar.
Geldim ben. Let's fight.
Benim canım da olacak ama ya. Ocean motion var.
Rek'Sai topside mi sizce?
Rek'Sai burada bence.
Evet, Rex'e burada.
Topa geliyorum ben. Ekko
Yani Rek'Sai
Yani yüzde doksan.
görünmüyor ama.
kesin burada.
Ekko mid. Ben geliyorum topa.
Şu anda savaşmak istemiyorum. Bir lifesteal yapmak istiyorum.
Şuralarda bile olabilir Rek'Sai.
Burada olabilir.
Fazlayız ya şu an, oynarız bence.
Ahinde. Tamam. No flash.
Syndra da burada.
Tamam, dönüyorum ben.
Evet, deneme öyle.
Oynuyorum.
Ama
Oy! Oyna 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 oyna.
Beni, beni, beni ye.
Oyna oyna.
şey şey Zilean'a Zilean'a.
Varus no flash. Tamam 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 tamam.
Varus no flash. Okey okey.
Ekko da geliyor.
Herald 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 Herald.
Ya koydum, evet koydum.
Ekko da geliyor. Ekko da geliyor.
Ekko geldi.
Flash attı, flash attı bana. Ulti nasıl bastı bana?
Eğitim yok. Eğitim on saniye. Eğitim on saniye.
Onun tipisi var.
Eğitim on saniye.
At atamaz.
Low, öldü.
Öldü bu.
Look Rek'Sai.
Helal.
Devam ederiz buraya.
Hayır hayır hayır.
Yok, devam etme. Turret'ı al, zonluyorum ben.
Dragon'a reset.
Drake'e gidelim.
Bir tane daha wave pushla.
Ben be base. Ben base attım.
Bir wave daha dursana Syndra.
Duruyorum duruyorum.
Syndra ul ult base atacağım mı?
Drake arkadaşlar, arkadaşlar Drake focus.
Ulti atayım mı bir daha?
Base atacağım ya.
Okay.
Base atıp direkt Drake oynayabiliriz.
Let's go home.
Go man.
Evde kal.
Ee, bu flash attı.
Base'de kal.
Varus flash heal. No, Zilean healed. So.
Pushlayıp mid'i geliyorum ben Drake'e.
Ateşim bitti ya. Çok güçlüyüm oğlum.
Anıl ulti attım.
Geliyorum kanka ultiye. I'm moving. On reset aldı. T P atmak zorunda kalır şu an başlarsak.
Mid'de ölmeyin. Biz bot push'u alalım sonra.
K.
Belki başladılar ya. Okey.
Tamam, dikkat et.
Evet, başlamadılar daha yeni base'den geliyorlar.
Mid, mid'den pressure al Lee Sin bence. Syndra ile beraber gelin.
Gel.
Sayın gitsin ya. Ben buradayım şimdi.
Biz bot pro'yu aldık.
Köfte.
River'a da oynayalım.
Dikkat et. Varus'un
River'a
Bir tane
ultisi gelecek.
gelsene bende birlikte. Ha bu bu.
Bir saniye.
Solve this ward.
Alayım.
Ragnar gelsene, pushlayalım buraya.
Yes yes. Görüş alıyorum.
Bir wave daha pushlamamız lazım.
Okey.
Ha bu bu gel.
Rek'Sai'yi gördüm.
Bir wave daha.
Geldim.
Ekko yok şu an.
Bir wave daha.
Tamam, go.
Tamam, geliyorum geliyorum.
Ekko reset almış büyük ihtimal.
Can go bot. I can take this. Tamam, başlarız sen.
Buradalardı buradalardı.
Bekle, bot push. Bekle. Varus orada.
Tamam, bekle bekle.
Tamam, bu değil orada Varus.
Yeri yok zaten. Bunu ben alayım.
Tamam, başlayabiliriz bence direkt.
Ya ya.
Aynen.
Bence de başlayabiliriz. Bence fight istemiyorlar bu arada.
Evet evet they're not fighting.
Ben istediklerini düşünmüyorum yani.
Daha
Ben top'a gidiyorum ultiyle direkt.
Şey ben pushluyorum bize.
Git evet.
Geçerken belki Ornn'u keseriz.
Yok mu? Aynen aynen.
Ne geliyorum? Burada vision vardır ya.
Sanat bir deneyeyim. Ama yok yok gidelim.
Yok, yok vision yok.
Don't get caught.
Ekko top'ta bu arada.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Oha, turbo bas bas.
Blue'ya geliyorum ben.
Tamam verin. E, Rek'Sai bot da I think. Botta bir şey think.
Ha, Rex'i Tribush'taydı Anıl'ın.
Ee, Ekko tipisi o, bakın iki, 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 ikisinin de tipisi var arkadaşlar.
Tamam.
T P ward'a attım bu arada buraya. Bir şey olursa.
Ultim yok yani. Atar mıyım bilmem.
Aldı ward'um ya.
Toplayayım ben. Rek'Sai'yi botta gördük galiba en son.
Herald'ı oynayalım işte. Herald and then mid.
Mid'e mi geçsek biz?
Herald bir dakika arkadaşlar.
Yok.
Bence tekrar swap atabiliriz.
Bakayım.
Bence Sion bota gitsin. Siz topa gidin.
Swap'a gerek yok bence. Biz ultiyle geliriz.
Base'ladım.
Aynen aynen o da olabilir.
Rengar bota e, bota
Top'ta
Biz botta kalalım.
gitsin.
turret yok zaten. Aynen, botta kalalım, ultiyle geliriz.
Varus'la Zilean e, base attı.
Aa, okey okey.
Topa geliyor olabilirler.
Yok, buradalar. Mid'e geçiyor onlar ya.
Ne yapıyor onlar bilmiyorum.
Base at.
Mid'e geçiyorlar mid'e.
Mid'e geçiyorlarsa Ekko'yu rahatlıkla dive'larız bence.
Rek'Sai sanki buradaymış gibi hissediyorum.
İkimiz zor ya. Jungle'ın gelmesi lazım bence.
İkimiz değil zaten, üç kişi.
Bir de dikkat et. Varus'un flash'ı yok.
Lee Sin
Ultisi
Ama Herald işte.
gelsene. Herald'ı sal abi, bence bota dive atalım.
gelmesin ya. Bence de.
Ben uzaktan pushlarım bir de.
Botu
Okey.
Tutabildiğim kadar.
dive'larsak turret mört'ü alırız zaten. Herald'ın yapacağı işi yaparız.
Herald'ı sal abi. kırk saniye var zaten. Daha oynarız.
Ekko no T P.
Tamam geliyorum.
Ekko herhalde bu gelen.
Ornn da olabilir ama Ekko'dur büyük ihtimal. Yep.
Ekko.
Bot ne burada?
Ornn mid olabilir. Köfte dikkat et. Ulti bakabilir sana. Ben de yavaştan yürüyeyim şöyle
The bot var.
Okey.
bota.
Burayı pushlayıp mid'e de yürüyüp ulti atabiliriz tam işte.
Flash'ım var ya şu an okeyim.
Ben bottayım.
Ben şu görüşleri kırdın, gördün mü?
Evet, Rek'Sai bot. Herald oynamıyorlar.
Kırabilir misin yakındaki Ornn'u?
Rek'Sai bot.
Mid'e rotate.
Şimdi.
Bunu girsek mi ya? Buna gerek.
Hayır hayır, sinir...
Olabilir, gir gir gir, geldim.
Olur, geliyor.
Koşuyorum oraya yavaştan.
Aa, için vardı burada.
Ulti attım da.
Ornn T P'si var arkadaşlar.
Kötü ulti oldu. Tamam, bir de rotateleyelim buradan.
Ornn T P atabilir.
Okey.
Hadi gidelim.
Mid'den de Rift'e kayarız.
Okay.
Nice try. Direkt Rift'e kay ya.
Gidelim hemen. Let's go, let's go.
Varus, Varus sola bu arada orada. Varus'u yakalayabiliriz belki. Look. No flash. No flash.
Ultim on beş.
Gelin. Flash yok. elli saniye.
Look Varus, look Varus.
Vurdum bunu.
Tamam, Zilean ultisi
E, Rek'Sai,
Var onu.
var.
Rek'Sai, Rek'Sai, Rek'Sai.
I'm coming, I'm coming, I'm coming. Ekko'ya dikkat, Ekko'ya dikkat, Ekko'ya dikkat.
Ekko geldi.
Zilean no ult, Zilean ult yok.
I might be dead. Ekko, no iyi.
Ekko'ya dikkat.
Vurdum Zilean'a.
Arkada Ekko.
Boşa bastı adam.
Ekko ultisi var, dikkat et ama.
Flash bas, flash on.
Holy shit man. I look so bad. I'm coming.
Çık çık. Çık çık.
Ben çıktım buradan. Gel gel.
Aha.
Ah.
Onun flash'ı yok hala.
Base T P bakabilirim.
Geri geri.
Bence oynayabiliriz buraya arkadaşlar.
Syndra'nın T P'yi bekle aynen.
Ya da bir dakika şu an bakıyorum.
On flash.
Şunu ben alayım mı? Bana lazım.
Ultisi var Ekko'nun, dikkat.
Abi bu ne?
Dikkat et kanka.
Sion'a yardım.
Yardım gerekebilir beyler.
Ben çok yaklaşamıyorum şu an.
Buraya bak, buraya bak.
Baş, you can tell her, I think, no?
Herald, Herald.
Almadım ama.
Just do Herald.
De Rek'Sai'de, Rek'Sai'de.
Tamam. Rift rift.
Rek'Sai is moving.
Alırız bu arada, canları low. Mid'e gidiyorlar.
Evet.
Ben mid'e dönüyorum.
Tamam güzel.
Ben bakıyorum bir daha.
Alamazlar, alamazlar mesela.
Tamam güzel fight. Birebir oldu.
Rek'Sai'ye dikkat et.
Gelecekler sanki beyler.
Yo aldınız.
Yok ya.
Gitmemiz lazım bence bu arada. Okey, almışız.
Aldım aldım.
Nice.
Güzel.
Direkt bir dakika, benim topa çıkmam gerekiyor büyük ihtimal.
Bunları çok güçlü ya. Sinir'in etrafında oynayalım bence.
Aynen.
Ben ikinci sem direkt Warmog alıyorum. Çünkü zaten poke var bir tek. Direkt ölmem yani.
Evet, damage vurmuyor zaten.
T P attılar bir de.
Damage'leri yok zaten.
Aynen aynen.
Tek Ekko var damage vuran.
Pilleri yok.
Ve Ornn.
O Ekko da çok vuramaz sanki bana ya zaten. Şu an için en azından. O yüzden M R almayacağım direkt.
Ejderha tarafını oynayacağız.
Benim T P'm var, toptayım şu an.
Ben farmlıyorum şu an.
V C Rek'Sai'yi biliyor.
Base atayım.
Bot'u rotate ettik.
Şu Gromp alacak Rek'Sai'yi belki.
I'm basing for Drake.
Ya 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 ya. Lee Sin yok.
Ben base'teyim.
Reset aldım.
Zilean base attı onun için.
Rex'i botta gördünüz mü? Orada deneyeceğim o zaman.
Evet evet botta botta.
Ee, burada burada.
Okey.
Onu kestin mi kanka? Bence şurada bir de base atacak.
Bence de.
I know what I'm
Hadi dostum, you can do this shit.
Oh.
Yeah.
Flash yok. Öldü.
Nice man, nice man.
Nice.
Varus'un flash'ı açıldı Anıl.
Herald kimse koyalım mı?
Ben arkaya gidiyorum.
Ragnar Ragnar şey bassın, ulti bassın.
Şimdi, şimdi değil.
Aynen.
Base atacağım.
Okay, next after base base'den sonra o zaman.
Bence aynen reset alalım next'e. Auto ulti atmak istemiyorum ya. Yakalarım abi büyük ihtimal zaten.
Bende bir yok değil mi? Bir wave daha pushlayacağım buraya.
Puşla puşla.
Gel.
Ee, olmaması lazım kanka ama
Can you can I think.
Dragon'a oynayalım.
dikkat. Aynen, yok yok, tamam, yok yok, okey, yok.
Puşla puşla.
Burada vision var, burada, burada vision var.
Turret'a bile vurabilirsin ya base atmayacaksan.
Yok ya. Turtle'ım yok.
O bence atsın base kanka zaten.
Gereksiz.
Tamam. Ya parasını bilmediğim için öyle diyorum.
Direkt geliyor zaten.
Zhonya mı alsam acaba yoksa Ancient mi?
Dragon yirmi saniye. Direkt bilmiyorum, rushlayabilirler.
Direkt I can fight if you help me.
Ward var mı?
Ne gelsin?
Not a problem.
Git mid push'u alalım ki önce bence.
Ward var mı?
Zaman var. Var var.
Zhonya sanki fena olmaz diye düşünüyorum ama.
Değil mi?
Çünkü hani çok şey olur.
O da öyle ya da.
Bir wave daha.
Gelsene değilsin.
Aynen.
Fight yaparız bayağı.
Ben, ben, ben şeyde gidiyorum.
Yok bir de kimse yok. Bitebilirsin.
Rushlayacaklar galiba. Bana dikkat.
Gidiyoruz buraya.
Belki ulti
Ulti
Ben çok kötü
atacak.
bakabilirim.
yerde kaldım.
Ornn T P atacak büyük ihtimal.
On topta.
Ulti
Let's go,
Bak bak bak.
attım, ulti
let's go here.
Nice nice nice.
attım, ulti attım, ulti attım.
İyi bu, iyi bu, iyi bu, iyi bu.
Aa what the fuck?
İyi bu.
Fight, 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 fight.
Öldü.
Güzel.
Zilean öldü.
I, I, I kill Varus.
Rek'Sai'ye bak.
Ekko no flash. Ekko no flash. Arkada ben, ben öldüm.
Help me.
I'm coming, I'm coming now.
Bakman lazım kanka, buraya
Gel gel.
Ekko, Ekko no flash.
aldık.
Ekko'yu get it.
Ultisi var, ultisi var.
Oha, nasıl kaç lan?
Ekko'ya bak, on Ekko yani.
Tamam, onu öldürdük, onu öldürdük.
Ekko güçlü baya.
Var mı bende?
Syndra'ya yardım.
Ben ona bakıyorum.
Nerede adam?
Tamam Drake'i alın. Kaçar o kaçar o. Drake'i alın.
Kill him.
Chase'leme.
Ya ya direkt direkt.
Chase'leme, chase'leme Drake'i alın.
Kill him.
Tamam, ben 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 chase'lerim ya.
Syndra mid farmını alsın hatta. Lee Sin alır onu. Syndra mid itsene sen.
Okey okey. Diyorum.
Varus flash.
Horus flash aynen.
Rek'Sai flash attı sanki sana doğru Anıl.
Evet, attı gibi.
Ee, ben Ekko'yu gördüm sadece.
Ee, Ekko da atmış olması lazım. Ha.
Ekko mu attı okey. Tamam bir turret'ı da açtık. Biz bence botta mı gitsek Anıl?
Break daha lazım zaten, bitti oyun.
Turret için.
Yo.
on yedi, yirmi iki, elli.
Ben biraz jungle camp'e döneceğim.
Sure you can handle me?
Rift atıyor musun?
Yo, bet atacağım. Atayım mı?
Tamam, süresi varmış daha.
Yok, bet.
Süresi var daha.
Evet.
Atabilirdin sanki ya.
Blue verebilirim sana.
Okey, geliyorum.
Bot kuleye mi oynasak önce Rift'le?
Evet evet.
Evet evet. Geliyorum. Herald'la belki işi alırız. İki tavuğun.
Ha.
Varus taptı.
Varus'un flash'ı yok bu arada.
<clears throat>
Base'ledim, Zhonya bitti.
Pink attı ya.
Benim bir wave daha almam lazım ya. Sonrasında
Bence bota gitme şu anda troll.
Rek'Sai top side tarafında bu arada Anıl.
ölümsüzüm.
İyi mi? Nereye gideyim?
Topuyu korumamız lazım.
Bo bot, bota do, bot, bottan bir bottan farm.
Topa, topa gidiyorlar.
Bence
Syndra ile beraber
Koşuyorum
bota gidelim.
oynayalım.
ben topa.
Ekko botta tek sanki.
Ben bota gittim valla.
Tamam şimdi geliyoruz.
Aynen.
Şimdi oynayabiliriz.
Nash Vision'ı falan alıyorlar. Ekko'yu dive'leriz tek başına.
Rek'Sai yok orada.
Aynen aynen.
Gördüler bizi. They see us.
Go go go.
Koşuyorlar. T P'm var.
Bastım. Çıkamaz burada, çıkamaz.
T P'm var, lazımsa söyleyin.
Yok.
Ulti atalım biz de.
Topu pushluyorum şu an.
Bir de push alalım ya.
Ulti atalım.
Mid'e pushluyorlar.
Ne?
Ben tanklıyorum. Go go go.
Şurada biri var.
Nice play nice.
Tamam mid'e rotate edebilir misiniz?
Nice play.
Ya
Yok bot bot bottan gidelim.
Herald var, Herald var.
Bottan gidelim.
Kuleye.
Herald.
tam size geliyor. üç kişi size geliyorlar abi.
Aynen üç
Syndra
Bunu, bunu vurdurup
kişiler.
T P'si var.
kaçmamız lazım abi bu.
Botta ölmeyin. Syndra top
Okey.
Kaç kaç direkt kaç kaç.
turret'a vursun. Syndra top turret'a vursun.
Okey. Sen buraya gelsene bir.
Enemy jungle alalım mı Anıl?
Hayır, gerek yok, direkt base koy ya. Go go.
Enemy red'de vision alalım.
Ben girdim buraya.
Benim de okay.
Şurada pink var. Alsana onu.
Ultiniz vardı mı? Ben burada bayağı ileride oynuyorum.
Oyna oyna.
Ha, tipim var. Tipim de var.
Ekko ultisi yok şimdi. Ama gelecek.
Şimdilik dikkat edin, dikkat edin.
Rek'Sai aşırı güçsüz. Ekko T P'si var büyük ihtimal bu arada.
Anıl dikkat, Anıl dikkat, sen de ayrı kaldın. Sana geliyorlar Anıl. Geri çekil Anıl. Şurada Rek'Sai var.
Ben ulti atabilirim bile.
On, on buradan geliyor.
Baitleyebilirsin. Flash'ın yok ama. Hmm.
Benim ultim var.
Ben bir base atayım ya.
Okey, Rek'Sai geldi.
Ben bir base atayım.
Ben de atıyorum base.
Ben attım.
Ben de kafana atıyorum abi bak.
Helal.
Bam.
Tüh.
Benim tipe baksana bir. Ölür müyüm sizce bu oyun?
Şu anda beş kişi sana fokuslansalar böyle bir yirmi
<laughs>
Değil mi? Zor yani.
saniye falan sürer muhtemelen yani.
Aynen.
dört bin canı var.
<laughs> Oğlum Sion ya.
Ya çüş. Diyorum main.
Ama sen böyle C C atmayacaksın adamlara. yirmi saniye boyunca bütün skill'lerini atacaklar böyle.
Tabii C C falan ulti multi atsan zaten öldüremezler direkt.
Aynen aynen. Ben de aynı Varus'a ulti attım.
Sanırım bir Ekko öldürür ya.
Varus'a ulti attım. Yarı canını aldım bu arada.
Yo Ekko da öldüremez. Nashor tut gitmiyor.
Ekko vuramaz ya.
Ha, Ekko vuramaz.
Tamam.
O yüzden Warmog aldım zaten. Direkt best item yani.
Akıllısın ha Ragnar.
Tabii oğlum.
Ligde niye oynamıyorsun?
Fenerbahçe'yi mahveden Sion.
But
Oo.
Ya konuşma Farfetch. Yoksa seni de mahvederim.
Öyle Varus flash atma geliyor.
Aynı skin ha.
Ha, pembe.
Barak.
Ha. Ne istiyorsun?
Varus flash when?
Arkadaşlar buradalar.
Ben base'liyorum. on bir orb alacağım.
Ben kör atıyorum zaten. Hiçbir şey olacağı yok.
Pink vardır orada kesin. Aynen. Biliyorum lan ben bu oyunu.
Allah kanka ya. Neden gitmesin ki?
Ben base atayım hemen.
Al onu da.
push mid.
S-
Kankacığım.
Hayvan
Syndra gelin.
Şuraya baksana bir şuna yani.
istediğimiz gibi takılırız.
Karşı Blue'yu falan alın istiyorsanız ya.
<laughs>
Pushlayıp mid'e.
Bir Nash'i başladım.
Adamın vurduğu hasara bak bana.
Let's, let's start Nash. And
Yo bence Drake'i bekleyelim. Nash contestlemeye gerek yok.
Bence de soul'u bekleyelim. yüzde elli elliye gerek yok.
Blue'ları yeni çıktı, alabilirsiniz.
Arkadaşlar.
Öyle değil ki şey yapalım, catch yapalım.
Hadi bota geç.
Olur olur.
Sion can uh, fucking tank.
Ha Ornn geliyor. Papa Ornn geliyor bota.
Onu aman bot farm M F'si aldım ya direkt.
Ben red'i aldım.
Al abi bunu da sonra Drake'e başlayalım bir buçuk dakika sonra.
Gel kardeşim biz takılalım burada.
Tamam.
Tipim var topa.
Rek'Sai topta.
Al.
Tut.
Attım tipi, attım tipi, attım tipi.
Ha ultim var benim. Allah. Benim de ultim var.
Ben yokum
Okey.
Tamam oynamayız ama sorun yok.
vallahi orada.
Gerek yok ya.
Beni bekle. Buna girelim. Let's go.
Varus mid.
Ben yokum, savaşmayın.
Gir gir git solo.
Bence dikkat edelim
Flash'ı geldi mi onun?
Ha
Ne oluyor lan,
burada.
Ornn da burada.
anlamadım.
Papa Ornn da burada.
Rek'Sai şurada, Rek'Sai şurada.
Beşler.
Tamam tamam.
Beşler. Emmet turret'a vursun bota.
Tamam.
Vur vur Anıl,
Atlarlarsa keseriz bu arada.
Evet vur vur.
kimse yok.
Go go go.
Bence ne olur ne olmaz diye attım yani kanka.
Dem Devil go
Atılmayabilir de.
Sıkıntı yok.
guys.
Ta ölmeyin, biz bot turret'a vuralım.
Rek'Sai burada bir yerde bu arada. Ha, Rek'Sai burada bir yerde.
Çıkartın şuradan, öldürürüz direkt.
Aynen aynen. Drake atıyorum. Aha burada bak, gördün mü?
<clears throat> Biz bot turret'ı alıyoruz.
Böyle. Tamam tamam, siz alın,
Bunlara base
So Varus'u
biz,
attırmayalım.
öldürelim.
Aynen
Bunlara base attırmayalım.
biz kovalayalım onları.
orada Varus'u yakalarsak bottan iniye gideriz. Kickle bana doğru. O da olur.
Nice man.
Ah.
Şuralara dikkat, W ile gibi
Let's
Ben drift atıyorum.
girmesin.
go, fight guys. Fight, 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 fight.
Ne oluyor? Bekle.
Bam!
Geldim. Tak.
Nice o. Drake kırk.
Let's end.
Bence Nash
End maybe.
Bottan oyunu bitir ya.
başlamalıyız. Nash, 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 Nash.
Mid'i pushlamak iyi olur.
Nash yapalım.
Arkadaşlar Nash alalım. Nash yapalım.
Aynen. Anıl gel bakalım aşağı.
Ben mid'i ittiriyorum biraz.
Abi A D C kurt alıyor. Reportlayın lütfen.
A D C'miz ne yapıyor ya?
Bak gel getirmedin oğlum Tahm Kench ultisiyle.
Ben başlıyorum ya. Tek başıma yaparım ben.
Şu an bu turret'ı almıştım bence.
<laughs>
Gromp'la falan uğraşmasan.
Bence Nash daha iyi oğlum. Direkt kazanıyoruz kanka.
Yok yok, Gromp'la falan uğraştı orada.
Ya ne olacak oğlum?
Ne anlatıyorsun?
U falan yaptı böyle.
Ne anlatıyorsun sen şu anda?
Ha.
Drake almamız lazım.
Ne anlatıyorsun?
<laughs> Şunu alın hızlıca da Drake alalım artık.
Ne, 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 neyi anlattın şu anda yani?
Direkt direkt.
<laughs>
Aa, sen gitsene oraya.
Koşuyorum ben.
Ben direkt koşuyorum bu arada ben de.
Sen, sen git sen git sen git.
Korurum yani. Base'e ihtiyacım yok zaten. Go.
Beni de koru.
Ben de gidiyorum.
Beni öldürmesinler yolda.
Aynen aynen kanka, seni de korurum, rahat ol.
Bana ulti atsana, benden benim gel. Barrak.
Parrak ultini at parrak.
Şimdi dua edelim biraz ölmemek için. Tamam.
Ha.
Ultisi cooldown da what the fuck?
Bak bende var gözüküyor kanka o yüzden.
What the fuck?
Bende de evet.
Holy fuck man. Köfte Syndra'sı.
Let's go fight man, let's go fight. Flash kick'im var.
Oğlum çok eğlenceli lan. Koşuyorum
Ekko Ekko
Selamünaleyküm
adamlara doğru.
Ekko.
beyler. Ekle burada, ekle burada.
Aa öldüm ben, öldüm ben. Help me, help me.
Guys go go go. Oha.
Winnable ki bura.
Aa Varus, Varus, Varus no flash.
Ben zonluyorum.
Al flash'ı.
Varus'u öldürdüm. Ah!
Aa Rex, şey, Rex'e, Rex'e, Rex'e.
Holy fuck.
Buna gelsene.
Aa, Anıl'ı öldürdüler ya. Aa. Oy ya.
Lan.
Aha öldüm.
Oha.
Ya bu adam flash'ı geldikçe bana mı atıyor?
Bekledim.
Ben anlamadım ki yani.
E olayı o zaten.
Evet.
<laughs>
Hero'nun olayı o değil mi zaten?
Ha.
Sen sen de keşke flash'ını atsan da ölmesen.
Tamam ultiyle gel. Nereye atacağım?
<laughs>
Dört bir yanım düşman doluydu.
Abi bu
Oo. Aldık mı?
Dört bir yanım düşman dolu.
Kal.
kazandık ki oyunu.
Ünlemi House. Hemen Ünlemi House ekleyelim bu bota.
Hiçbirinin flash'ı yok bu arada. Bu bir, bu iki. Diğerlerinden emin değilim.
Meceiler çekilmiş, disrespectler.
Eee, kalsın kalsın.
<laughs>
Köfte Galatasaray Lig'de olsaydı bu midlerin kafasını kırardım mı demek istiyor.
Oy! Ne vurdum lan?
Aa şey, şey var ya, Infinite Drake Soul.
Aynen aynen.
Ha yani.
I know what I'm doing.
Bunu nasıl ekliyorduk ya?
<laughs> Ya benim itemlere bak ya. <laughs>
Ben de oyun bitirdim zaten. Go.
Hadi kanka bitirek şöyle. <laughs>
beş kişi koşup koşup dive atabiliriz bu arada şu anda.
Aynen aynen.
Beceremedim neyse.
Ben kuleyi tanklayayım, siz a- vurun, ben adamları tutarım önde.
Morg
Hani
Morgana yetmiş yedi yapsın
T
şuraya gireyim direkt.
ya.
P atıyorum direkt bir de ya.
Tamam.
At at kanka, direkt alalım mid turret'ı.
beş beş koşalım.
Mubot'a comment ekleyecektim de beceremedim.
Varus Ekko Flash'ı.
Ben tanklarım adamları, siz arkaya dikkat edin bak, şunları almanız lazım abi.
Hayır, Rek'Sai sağdan soldan gelebilir.
Ben alacağım.
Rek'Sai Ekko direkt mahveder M F'i, flash yok.
Re Rek'Sai misali gelir böyle.
Lan.
Bak Rek'Sai, Rek'Sai bot side'da.
Eat'ini M F'e atman lazım bu arada.
Rek'Sai burada.
Ultisi yok.
Ulti atmana gerek yok lan.
Bunu bir daha kes.
I go kill Ekko.
Ha, keseceğiz ya şimdi zaten.
Oh what?
Tak.
Okay, is that?
Dive dive go go.
Burada hemen.
Nice nice.
Go go.
Go.
Gir gireyim mi gireyim mi?
Allah.
Gir gir.
Allahu Ekber.
Dal dal. Rek'Sai
Here.
Varus'a Varus'a.
Varus no flash.
No flash, flash here. Yes, it's here.
Yardım edin.
Lan yiyecektim ben seni.
Aa.
Ay koymuş lan.
Abubu yiyecektim ben seni.
Evet öldürdüm evet.
Zhonya bastın ya.
Vurdum.
Aha.
Ha öldü senin yüzünden. Niye beni yemiyor?
Yemem.
<laughs> Yemem.
Bir daha oğlum ya.
Oğlum başarıp bir şey mi
Tamam bitirek oyunu ya.
Ha what the fuck ha?
Kill him.
Bence bitirek direkt.
Evet, tek.
Bitir bitir.
Ben, ben tanklarım sabaha kadar. Tipe baksana. Selamünaleyküm.
Tamam sabaha kadar. <laughs>
Sabaha kadar buradayım. Sabaha kadar. Bak.
Ha?
Ben yanlış kişiye mi attım acaba?
Oy ya.
Öldür onu da. Onu da öldürelim. E atacak Ekko. Ace cooldown'a girdi. Şuna şuna T P'ye T P'ye.
Tipi tipi.
Hayır.
Base'de kal. <laughs>
Abi ama skinim yok. Çok sıkıcı ya.
Kanka söyler ya, oturları açsınlar hemen.
Ah.
Cem abiye mi yazayım abi skin?
<laughs>
With the lights out, it's less dangerous. Here we are now. Entertain us.